Efendim çekiyorum.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin Denizli Ticaret Borsası işbirliğiyle kent merkezinin ardından Çivril ilçesine de yapımı tamamladığı ikinci lisanslı depoculuk tesisinin açılışı yapıldı. Başkan Osman Zolan açılış konuşmasında ülkelerin gıda ve enerji arzı gibi hayati derecede önem taşıyan konularda tetikte olduğunu ifade etti ve bu kapsamda lisanslı depoculuğun ülkelerin ve şehirlerin geleceği açısından çok önemli olduğunu söyledi.
Hem gıda güvenliği noktasında hem de fiyat istikrarı noktasında hem de çiftçinin kazanması noktasında en üst seviyede katkı sağlayacak. Tabii ticaret borsasamızda yapmış olduğumuz proje çok çok kıymetli. Buranın yarı bedelini ticaret borsamız, yarı bedelini de Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşıladık. Bugün baktığımızda o Acıpayam bölgesinde yapılanla bunun ikisinin maliyeti bugünkü reel fiyatlarıyla 250 milyonun üzerinde yatırım bedeli. Çivrilimize, baklarımıza, Bekilli'mize, çalımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Çiftçimize hayırlı olsun. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
DTB Başkanı Tefenlili ise yıllarca lisanslı depoculuk tesisi hayali kurduklarını, bu tesislere Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın tarıma verdiği önem sayesinde kavuştuklarını belirterek uzun yıllar boyu hizmet edecek bu eserin hayırlı ve uğurlu olmasını diledi.
Çok zordu çünkü yasal sürelerinden geçirmesi çok zordu. Sayın vekillerimize burada huzurlarınızda teşekkür ederim. Ve bunun yapılmasında bizim son bu 3 sene önce gelince kadar fiyatlar normalde 3 seneden bu tarafa ciddi anlamda fiyatlar çok arttı. Bunu yapabilmemiz yine zordu. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımız tarıma verdiği destekler için ve bu lisans depocu verdiği büyük destek için çok teşekkür ederiz. Çünkü bu ticaret borsasının değil, çiftçilerimizin, sizler için verilen Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Başkanımızın diğer yaptığı, tarımda yaptığı desteklerin yanında inanın çok kalıcı bir eser. İnşallah bu üreticilerimize ciddi anlamda yıllarca hizmet verecek, 10 yıllarca hizmet verecek bir tesis.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekci ise lisanslı depoculuk tesisinin hayati derecede önem taşıdığını ifade ederek bu tesisin inşasında emek veren herkese teşekkür etti. Konuşmaların ardından tesisin açılışı dualarla yapıldı.